Ne ki bunun ismi?
İşte o
Önlük. Önlük bağladı. Mehmet abi yarıda kaldı önlük. Tarlada.
Önüne bağlamış önlük, tarlada topluyor yemlik. Önüne bağlamış önlük, tarlada topluyor yemlik.
Mehmet abi, bir türkü sen iki kere.
Sandım ki kınalı keklik, kıyamadım görüşmeye. Sandım ki kınalı keklik, kıyamadım görüşmeye.
Cumhur, gelsene şöyle.
Bu sizin türküler, eski türküler.
Ha, öyle olsun.
Bundan öyle mi konuştun?
Örtmeye gel kız örtmeye, özledim seni görmeye. Örtmeye gel kız örtmeye, özledim seni görmeye. Dediler yarın el almış, dedim ki Allah etmeye.
Aynen öyle.
Dediler yarın el almış, dedim ki Allah etmeye.
Ali'nin derdini açtı. Niye derdini
Mehmet abi, bir de kollarına boynuna dola gidiyorum.
Biz Ali'yi iki kere verdik.
Mehmet abi.
Olabilir. Olabilir canım. Ben de daha iki yapmadık da daha bir